İçişleri Bakanlığı'nca koronavirüsle mücadelede, kısmi kapanma sürecine ilişkin yayımlanan genelgeye göre, on sekiz yaş ve altı, şehirlerarası seyahat edebilecek mi? on sekiz yaş altı gençler ve çocuklar için ise yanlarında veli veya vasileri bulunmak kaydıyla, sınırlama getirilmeyen yaş gruplarının tabi olduğu kurallar çerçevesinde şehirler arası seyahatlerini gerçekleştirebilecek. Taburcu edilme veya doktor randevusu bulunma, yakınının vefatı, bulunduğu şehirde kalacak yerinin olmaması, merkezi sınavlara katılım, askerlik hizmetini tamamlama, sözleşmeye davet yazısı alma ve cezaevinden salıverilme gibi herhangi bir zorunlu hali bulunmayanlar, sokağa çıkma kısıtlaması uygulanan süre ve günlerde sadece toplu ulaşım araçlarıyla şehirler arası seyahat edebilecek. Şehirler arası seyahat edeceğini bilet, rezervasyon kodu ve benzeri ile ibraz eden kişiler seyahat güzergahı ve zamanı ile sınırlı olacak şekilde sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olacak. Özel araçlarla şehirler arası seyahat kısıtlama saatleri dışında serbest. Sokağa çıkma ile ilgili herhangi bir kısıtlama bulunmayan zaman aralıkları içerisinde kalmak koşuluyla özel araçlarla şehirler arası seyahat yapılabilecek. Varış şehrine ulaşılamamış olsa bile sokağa çıkma kısıtlamaları sırasında seyahat izin belgesi olmayanların yolculuğa devam etmesine müsaade edilmeyecek. Resmi evlenme işlemleri, törensiz gerçekleştirilebilecek. Tören, nikah merasimi ya da düğün yapmaksızın resmi evlenme işlemleri gerçekleştirilebilecek. Ancak ilgili genelgede belirtildiği şekilde on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar nişan, kına, tören, nikah merasimi ya da düğün yapılmasına kesinlikle müsaade edilmeyecek. Dinlenme tesislerinde yeme içme hizmeti kurallar dahilinde verilecek. İl ilçe umumi hıfzıssıhha kurullarınca izin verilen, yerleşim birimleri sınırları dışındaki karayolları üzerinde, şehirler arası seyahat edenlerin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik dinlenme tesislerindeki yeme içme yerleri, sadece şehirler arası seyahat edenlere hizmet sunulması ve aynı masada ikiden fazla kişiye servis açılmaması kaydıyla masada servis şeklinde hizmet verebilecek. Turistler kısıtlamadan muaf tutulmaya devam edecek. Turistik faaliyetler kapsamında geçici veya kısa süreyle Türkiye'de bulunan yabancı turistler, hafta sonları uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamasından muaf tutulduklarından, yabancı turistlere yönelik tur ve transfer hizmetlerini sağlayacak seyahat acenteleri, turist taşıma aracı belgesi olan profesyonel turist taşıma araçları sürücüleri ile rehberlik faaliyetlerini yürütecek turist rehberi kokartı ve kimlik kartı sahibi profesyonel turist rehberleri, sadece yabancı turistlere hizmet sunmak ve yetkili seyahat acentesinden görev bölgesi, görevin amacı ve yolculuk güzergahını veya tur programını içerecek şekilde belge almak kaydıyla belirli süre ve günlerde uygulanan sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf olacak. Güzellik salonlarında sadece kuaförlük hizmeti verilebilecek. Hem kuaför hem de güzellik merkezi ya da salonu niteliğindeki iş yerleri Ramazan ayı boyunca sadece kuaförlük hizmeti sunabilecek, güzellik merkezi veya salonu hizmetlerini sunamayacak. Mali müşavirler on yedi ila on sekiz Nisan, yirmi dört ila yirmi beş Nisan'da kısıtlamadan muaf. Sivil toplum kuruluşları, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları ve bunların üst kuruluşları ile birlikler ve kooperatifler gibi sendikaların da genel kurul dahil geniş katılımlı her türlü etkinliklerine on yedi Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar izin verilmeyecek.
Serbest mali müşavirleri ile çalışanları, kurumlar vergisi beyannamesinin otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihine kadar verilmesi gerekliliği nedeniyle on yedi ila on sekiz Nisan ile yirmi dört ila yirmi beş Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi ve Pazar günlerine mahsus olmak üzere sokağa çıkma kısıtlamalarından muaf tutulacak. Bu durum sadece muafiyet nedenine bağlı olarak mali müşavirler ile çalışanlarının ikametlerinden işyerlerine gidiş ve gelişleri ile sınırlı olacak. Aksi durumda muafiyetin kötüye kullanımı nedeniyle adli ve idari yaptırım uygulanabilecek.